Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Arkadaşlar biliyorsunuz lig bitti. Artık ligi atlamış olduk. Çok güzel bir başarı örneği gösterdik gerçekten. Neden başarı örneği diyeceksiniz abi? Kolay değil. Tam 5 sezon üst üste ligi atladık. Şu an Discord'daki arkadaşlar da burada. Onlarla beraber madalyayı sizlerle beraber dağıtacağız. Zaten ligde hızlı şekilde nasıl lig çıkarsınız, klan savaşı kazanırsınız vesaire gibisi konusuna ayrıyetten ayrı videoda değineceğiz. Abi hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Abi şimdi gerçekten elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir lig geçirdik. Çok şöyle bir bakmak istiyorum. Usta 3'e çıktık abi. Çok mükemmel. Bir gruplara bakmak istiyorum. 602 yıldız almışız. Gerçekten mükemmel abi. Kaybettiğimiz zaten savaş yok. Ortalama rakibe de abi 51 yıldız fark atmış. Hatta ne 51 ya, 53 yıldız fark atmışız ikinci sıradaki rakibe. Gerçekten mükemmel bir yüzde oranıyla <laughs> aynen mükemmel bir fark atarak zaten çıktık ve 30 kişi olarak çıkmak da ayrı bir başarı.
Yani bu kadar fark olacağını tahmin ediyordum ya.
Gerçekten neden diyeceksiniz? Herkes işi garantiye almak adına 15 kişi giriyor. Biz biraz daha risk alarak 30 kişi girdik abi. Sağlam ekiple girdik. Bunu başardık gerçekten. Bir de düşenlere bakmak istiyorum. Azerbaycan klanıyla Pak Warriors düşmüş zaten. Biz bunların düşeceğini ilk günden hesap etmiştik. Çünkü biz Azerbaycan'a 90 yıldız direkt attık abi, full. Zaten Pak Warriors'da ortalama 87 yıldız falan attık. 3 yıldız bir kaybımız vardı ama çok güzel şekilde atladık. Abi Azerbaycan'ın düşmesini gerçekten hiç istemezdim ya. En azından Piskoli falan düşeydi de onlar üste çıkaydı. Onlarla da arasında 200 yıldız fark var.
Çok fark var ama ya. Arada 200 yıldız fark var.
Aynen çok fazla fark var. Neyse geçmiş olsun. Biz madalyamıza dönelim abi. Şöyle klan chatine bakacağım da abi maşallah 13 kişi aktif vesaire derken bayağı bir kişiler burada. Güzel. Şuraya da zaten usta üçümüz düştü. <laughs> Mükemmel durdu. Şöyle bir gelelim abi, tekrar şuradan bir bakmak istiyorum klanımıza. Abi güzel. Usta 3 ligi. Zaten klanı alım konusunda arkadaşlar Discord'dan bilgilendireceğim sizleri. Açıklamada Discord adresimiz bulunuyor. Klanımıza belediye binası 13 ve 14 arkadaşları dahil edeceğiz. Talep eden arkadaş varsa Discord'dan bizlerle iletişime geçebilir. Bunu belirttikten sonra dilerseniz madalyalarımıza geçelim abi. Bonusları güzel şekilde dağıtalım. Şöyle bir bakıyorum. Kaç bonus veriyoruz abi? Artı 75 veriyoruz. Güzel. Şimdi benim önceden belirlemiş olduğum kişiler var da yanlışım varsa siz düzeltin abi. Öncelikle Metin abi 2 sezondur hakkını başkasına devrettiği için Metin abiye bu noktada vermek istiyorum. Hemen Ahmet arkadaşımıza geldiğimiz noktada Ahmet arkadaşımız da gerçekten Yani her gün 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 kontrol ederek klan kalelerini kaçırmadan doldurdu ve güzel bir lig geçirdi. 20 yıldız civarında da yıldızını almış. Gayet mükemmel. Hak ettiğini düşünüyorum. Ahmet'e vereceğim bu noktada. Hemen alt noktaya geldiğimde kardeşler vesaire bunların hepsi 14 ama şöyle bir mantık var. Katil basan arkadaşımız da 14. Bu arkadaş da bayağıdır bizlerle beraber zaten. Bayağı o da artık 14 olarak 18 yıldızını almış. Gayet mükemmel. Burada katil basana verdik. Hemen Kuvayi Milliye sadece bir hesabımı alacağım arkadaşlar. İki hesapla girmiştim biliyorsunuz. Kuvayi Milliye vermek istiyorum. Alt noktaya geçtiğim noktada kaç oldu abi? Şu an 4 kişiyi belirlemişiz. 9 kişiye verebiliyoruz bu arada. Hemen alt noktalara geliyorum. Şurada ASC Mustafa'ya vereceğiz. Mustafa ortalama 7, 8 mi 9 hesabıyla girdi lige. Ondan dolayı 2 hesabına vermeyi düşündük ama Mustafa şöyle bir şey rica etti. Benim sadece ASC Mustafa hesabıma verin. Benim bir hakkımı da abi gelin şurada Usame'ye verin dedi. Tamamdır dedik Mustafa'ya, eyvallah dedik. Usame'yi burada seçmiş olalım. Bu noktaya belirttiğimizde kaç oldu abi? 6 kişi oldu. Şöyle bir alt noktaya geliyorum. Bakalım başka kimler vardı vermemiz gereken. Burada Sefer abiye bir adet bonus verelim. Hakan'a tabii ki vereceğiz. Hakan da kaç sezondur bizlerle beraber gerçekten bayağı güzel ilerledi. Bayağı yardımı oldu diyelim daha doğrusu. Hakan'ı seçtiğimiz noktada şöyle bir aşağı gelelim abi. Başka kim kaldı? Zaten Metin abinin yan hesapları vesaire derken şurada gördüğüm kadarıyla abi tamam, diğer hesaplar da zaten düşük hesaplar ama kaç ettik biz? 8 yapmışız. Bir hesabı daha vereceğim abi. Şimdi Berat burada mı? Berat burada mısın?
Buradayım abi.
Şimdi sen diğer sezon mu almak istiyorsun bonusu?
Aynen aynen. Sen bu sezon bir almayan bir arkadaşı da.
Tamam. Tamamdır. Burada GB'yi vermeyi düşünüyorduk ama artık Berat arkadaşımız diğer sezon bana bonus verirsen daha iyi olur dedi. Bu sezon Berat'a vermiyoruz. Burada Eren ve Süleyman var ama Süleyman'a geçen sezon verdiğim için bu sezon vermiyorum. Eren'i seçmek istiyorum. Eren çünkü geçen sezon da almadı değil mi Eren? Almadın diye biliyorum ben.
Almadım da abi, bana da gelecek sezon versen daha iyi olur ya.
Tamam, Eren'i de seçelim abi. Eren'i de kaldırdım buradan.
Gelecek sezon ama fazla bonus atabiliriz. <laughs> Yani bu kadar 9 galibiyet, 7 galibiyet olmuyor.
<laughs> Artık onun aynen onun hesabını da yapıyorlardı muhtemelen ama şöyle bir mantık var. En azından hakkını başkasına devretmesi şu açıdan güzel. Diğer arkadaşlar da daha güzel faydalanarak daha hızlı ilerleriz diye düşünüyorum. Tamam, bir hakkımız var. Şöyle bir bakıyorum. Diğer arkadaşlardan hak eden ve gerçekten emek sarf eden kimler var diye. Tabii ki hepsi emek sarf etti arkadaşlar. Şimdi o arkadaşlara emek vermediniz demek istemiyorum. Çok emek sarf ettiniz ama burada gerçekten daha ağır basan kişiler var. Yani emek konusunda, klan konusunda, aktiflik konusunda ve klandaki yardımlaşma açısından arkadaşlar. Bundan dolayı ulan aklımız direkt aşağıya gidiyor bu aralar. <laughs> Tamam, şöyle gelelim. Bir kişiye daha vereceğiz abi. Var mı sizin öneriniz klanda? O bir hakkı kime verelim? Öneriniz var mı?
Ben düşüncemi söyleyeyim abi.
Bakıyorum şimdi.
Siz bakın.
Bakayım şimdi şöyle.
Benim şahsi önerim,
Yani Hunter Hakan bilmiyorum. Hep güzel performans sergiledi ama.
o da güzel savaştı da benim aslında Ultra Bey'i düşündüm abi.
Kimi?
Ultra Bey'i düşündüm ben. O da en başta olarak zaten 20 yıldızını almış.
Ha, Ultra işte ben verdin zannettim. Pardon.
Yo, Ultra Bey'e vermedim abi. Ultra Bey'i seçtiğimde 9'da 9 oluyor.
Ha, o zaman olur. Ultra Bey, aynen, o da çok başarılı.
Zaten Ferhat'tır kardeşler. Zaten Mustafa kaç hesapla girmiş? Bir ona bakmak istiyorum. 1 bakıyorum abi, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abi 9 hesapla Mustafa girmiş zaten. Adam 9 hesapla girmesine rağmen sadece bir hesabına bonus verdik yani. Aslında bu bizim için büyük avantaj abi.
Vallahi. <laughs> Hakkını helal et Mustafa.
<laughs> Aynen, bu bizim için büyük avantaj. Hani adam sağ olsun 9 hesapla girmesine rağmen sadece bir hesabına verdik. Gerçi 2 hesabına düşünüyorduk ama bir hakkını başka arkadaşa devretti. Usame'ye devretti. Usame de bu arada diğer sezon diğer hesabıyla da gelecek. Bizlere katkısı olacağını düşünüyorum. Benim listem bu şekilde abi. Ne diyorsunuz? Verelim mi bonusu?
Uygundur.
Bence de verelim abi.
Bence de.
Tekrar söylüyorum. Emeğe yetişen tüm dostların eline emeğine sağlık. Abi gerçekten klandaki katılan herkes hak etti aslında. Ama bu arkadaşlar biraz daha ağır bastığı için ve gerçekten çok güzel derecede performans sergiledikleri için vermek istedim. Zaten normalde bir arkadaşa verdiğimde o arkadaş muhtemelen klanda bir iki hesabıyla girmiş oluyor. Mesela Metin abi iki hesabıyla girdi. Abi ben iki hesabımla girdim. Mustafa 8-9 hesabıyla girmiş gibi gibi kişiler birer hakkını alarak diğerlerini aslında biraz egale etmiş olduk. Zaten diğer arkadaşların hepsi dediğim gibi hak etmesine rağmen mecburen sadece 9 kişiye verebiliyoruz. Gönül isterdi ki 30 kişinin hepsine verelim ama öyle bir ihtimalimiz yok arkadaşlar maalesef. 9 kişiye verebiliyoruz. Zaten şu açıdan da bakarsan abi olaya, tam savaşları kazandığımız için aslında yani klanın hepsi bir efor sarf ediyor ve kişi sayısını arttırıyoruz. Biz bonus vereceğimiz kişi sayısını arttırıyoruz. Bundan dolayı aslında hepsine tek tek aynen.
Evet. Yani 7'de 7 yapmak büyük bir şey ya.
Bu ondan dolayı zaten özellikle teşekkür etmek lazım bu arkadaşlara. Dedikten sonra abi ben bonusları veriyorum. Seçilen üyelere bonusları verelim. Artı 75 gayet güzel bir oran. Zaten ligden de ortalama 274 aldık. Gayet mükemmel abi. Şöyle bir bonusları verelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Usta 3 bizlere. 274 de bonustan geldi. Artık bundan sonraki ligde abi 310 madalya alacağız. O daha mükemmel olacak. Şöyle bir hatta gelelim. Tekrar bir gelmek istiyorum.
İştahını kabartıyor.
Usta 300 abi 310 civarında gelecek. Gayet mükemmel bir oran alacak Usta 3'te. Bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Düştüm abi. Aynen. Verdiğimiz kişiler burada düşmüş. Hayırlı uğurlu olsun abi. Dedikten sonra gerçekten herkes emek sarf etti.
Hayırlı olsun.
Şöyle biz de bir hayırlı olsun yazalım.
Yan klanda da arkadaşlar lig atlamış bulunmaktayız. Onu videoya dahil edemeyeceğim ama onun da zaten görüntüsünü Discord'dan falan paylaşırız. Zaten onun bonus dağıtımına ekstra girmek istemiyorum kanalda. Ana klanımızdan bonusları dağıtmış olalım. Diğer aşamada zaten gün gün videolar gelmeye devam edecek. Yayınlarla gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu arada 15 kişi aktifmiş abi maşallah. Gecenin bu saatinde bir de <laughs> arkadaşlara diyecek lafım yok yani. Ben şey düşünüyorum abi. Baya yorulduğu için
Klan bir de aktif olunca daha da keyifli oluyor.
daha mükemmel oluyor abi. Hani bu kadar aktiflik de kolay kolay bulunmaz yani bir klanda. <laughs> 3 çekiş de aldım.
Evet.
Dursun köşede diyor Ahmet. Vay be Ahmet. Valla ben de şöyle bir geleyim. Ben de çekici almak istiyordum aslında. Bir inşaatçı çekicimi hemen almak istiyorum. Abi 405 madalyam varmış, söylemesi ayıp. <laughs> Şurada inşaatçı çekicini hemen bir tane alayım. Gün gün geldikçe zaten ben bunları alarak yükseltmeye devam edeceğim. Aslında iki tane de savaş çekici almayı düşünmüyor değilim ama o da 320 edeceği için iki tane alamayacağım. Bir tane alabileceğim. Tamam, o ekstra kalsın. İnşaat çekicini de yerli yerince kullanırız zaten. Gelişmelerimiz hızlı şekilde devam eder diye düşünüyoruz. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım arkadaşlar. Diğer videolarda ve yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.